Severler, hepinize hayırlı günler. dört Mayıs Pazar İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun değerli dostlar. dokuz koşulu program var İstanbul'da. Ben her zaman olduğu gibi yedili plaseden başlayarak bana göre şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de ilaveleri yaparak oyun heyecanını yaşayabilirsiniz değerli dostlar. Akşam biraz önce İzmir'de yarışlar gerçekleşti. Bazı isimler ön plandaki isimlerdi. Bazı isimler rakipleriydi. Tatlı bir ikramiye verdi. Özellikle son koşudaki Kızıl Vazo çok etkili koşan isimlerden biri oldu. En azından birçok yarışsever dostumu benim adıma da yanıltmadı. Dün İstanbul'da Gazi öncesi provalar vardı bildiğiniz üzere Cuma gününde. Orada da Cihangir koşusunu Deo Volente kazanırken Nadas koşusunu dişileri de Taurus kazanma başarısı gösterdi. Halis Karataş'la Selim Kaya gençlere taş çıkardı. Bildiğiniz üzere geçmiş tarihlerde erken bahis oranları ülkemizde başlamıştı. Son dönemde yedi Mayıs itibariyle erken bahis oranları, yani sabit ihtimalli ganyan oyunlarında yine bir değişiklik yaptı Türkiye Jokey Kulübü. Resmi siteden takip edebilirsiniz. Ben de detaylara ulaştığımda sizlerle video çektiğimde paylaşacağımı da hatırlatmak isterim sevgili dostlar. Gerçi şu an için sabit ihtimalli ganyanla ganyan arasında pek bir oran farkı yok ama son gelen güncelleme ile yedi Mayıs'tan itibaren işler biraz değişebilir. Anladığım kadarıyla saat onda kapanacak oranlar olacak ama tabii ki resmi açıklamanın detaylarını öğrendikten sonra burada ben de belki de bir sonraki videoda siz değerli dostlara anlatacağım sevgili dostlar. Üçüncü koşu üç yaşlı İngilizlerin dört şart mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak. Kararsız kaldığımız birkaç tane isim start alacak. Özellikle koşmuş olduğu son Antalya yarışını kontrollü kazanan, ardından Ankara'ya giden uzun kısa işlerle hazırlanan, ilk kez çim piste çıkacak olan dört numaralı Joshiro en yakın rakibinin ara vermesini değerlendirip birinciliğin güçlü adayı olmak için koşacaktır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Küçük dokunuşlarla yer vermeyi unutmayacağız. Sevgili Alper Tamer, iyi akşamlar, iyi yayınlar abim demiş. Alper'e selamlarımı gönderiyorum. Kolaylıklar diliyorum. Az kaldı, o da nasipse e, okulu bitirecek, antrenör olacak, atçılığa hizmet edecek. E, zaten büyük bir ekürünün torunu sevgili dostlar. Namı diğer Tamer'in oğlu İbrahim Tamer formasının torunudur İbrahim Alper Tamer. O da o bayrağı bence gururla ve başarıyla sonuna kadar taşıyacaktır. Ona inancım bir abisi olarak her zaman da vardır sevgili dostlar. Dördüncü koşu dört yaşlı Arapların mücadelesinde yedi numaralı Buz Devi Muhammed Mirbilgin'le yeniden start alacak. Belli bir tempo olacak. Ön tarafta iki tane ismin hareketlendirdiği koşuda çok da arkalarda beklemeyip yarışı doğru yerde süzecek olan, güzel de bir ismi bulunan yedi numaralı Buz Devi Muhammed Mirbilgin'le birinciliğin güçlü adayıdır. Şanssızlığını da kırmaya yakındır. Hem cinsleri demesek de yaşıtlarıyla start alacak yedi numaralı Buz Devi birinciliğin güçlü adayı olup ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında kazanmak için koşacaktır değerli dostlar. Ve geldik günün beşinci koşusu. Yine İngiliz atlarına ait mücadele izleyeceğiz. üç numaralı Hurricane Heart. Yarışa baktığımızda özellikle ön tarafı isteyecek belli birkaç ismi doğru yerde takip edecek olan, her ne kadar e, rakibi aradan dönecek kaliteli bir isim olsa da ben bugün koşuda yerini seçip özellikle timingini ayarlayacak, tanıdığı jokey ile gelecek üç numaralı Hurricane Heart birinciliğin güçlü adayıdır. Geçmişte bu mesafeye yakın bir mesafede başarılı koşup yanlış hatırlamıyorsam yarım boyla bir boyla kaybettiğini de hatırlıyorum. Bugün bence timingini ayarlaması halinde üç numaralı Hurricane Heart Mertcan Çelik'le birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Ve geldik günün altıncı koşusu Kemal Atakul koşusu. Arap atlarının önemli mücadelesinde her ne kadar son iki yarışında etkisiz kalsa da, hatta iki yarış önce bu jokeyle buluşup bariyer dibinden kurtulamayınca o gün için birçok yarış severi üzen, bugün baktığımızda gençliğinin ateşini son dönemde gerçekten altın çağını yaşayan jokey Selim Kaya ile start alacak olan, ki Selim abinin dönmesi, Halis abinin dönmesi atçılık adına büyük bir şans oldu. Onları izlerken keyif alıyoruz. Onların mücadelelerine yeni gençlerin de mücadeleye katılması oyunun tamamen özellikle güzel yarış günü olduğu zaman İstanbul'da, Ankara'da rengini yukarıya taşıyor. Bugün de bana göre gençliğini kullanacak olan, hatta jokey ile geçtiğimiz günlerde aldığı startta etkisiz kalan ama bugünle birbirini iyi tamamlayacak olan sekiz numaralı Kahramanoğlu birinciliğin güçlü adayıdır. Sonlarda abilerini iyi yerde kalarak avlamak için de koşacaktır değerli dostlar.
Ve geldik son üç koşu. Son üç koşuyu yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Pazar gününde uzun zaman sonra İstanbul yarışlarında heyecanı yaşayacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, tüm detayları öğrenip at yarışlarının doğru gidişatında olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Yeni sezonda İstanbul, Ankara, İzmir yarışlarında Haziran ayının muhtemelen üçünde yeniden başlayacak Kocaeli yarışlarında sizler de at yarışlarının doğru gidişatında yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Ve yedinci koşu beş numaralı Şarabank, özellikle koşmuş olduğu son dört yarışını kazanan, altı ay sonra gelip geçtiğimiz günlerde yine kontrollü bir yarış koşan, bugün de yarış hazırlıklarının yanı sıra gidişatı lehine çevirecek isimlerden biri olan beş numaralı Şarabank, özellikle birkaç tane sonlarda hücum yapan iyi rakiplerine direnerek ben de artık buradayım deyip Özcan Yıldırım'la kazanabilir sevgili dostlar. Ve geldik günün sekizinci koşusu Arap atlarına ait mücadeleyi izleyeceğiz. beş numaralı Traktör Akın Sözen'le bugün ilk kez buluşacak. Yarış gidişatı da bana göre tamamen lehine olacak. Doğru yerde durursa da arkadan gelen rakiplerine karşı koyarak kazanmak için koşacak. O isim de beş numaralı Traktör olacak sevgili dostlar. Timuçin Küçükçakır iyi akşamlar kral demiş. Selam olsun sevgili dostumuza. Güngör Günaçlı da yine alkış göndermiş. Ona da selam olsun sevgili dostumuza. Evet, son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra İstanbul'da yarış heyecanına noktayı koymuş olacağız. Akşam da Adana'da pazar gününde heyecan yaşanacak. Umarım hepimizin keyif aldığı bir yarış günü olacak. Son koşuysa Arap atlarına ait mücadelede geçtiğimiz haftada yanlış hatırlamıyorsam en şanslı isim önerdiğim, belki o gün için video çekmediğim ama e, grubumuzda paylaştığım isimlerden biri olan iki numaralı Ay Serakız bugün Vedat Abiş'le start alacak. O gün için yarışta tam dengeyi sağlayamayan, etkisiz kalan ama bugün bana göre doğru yerde kalıp özellikle adapte olması halinde de hücumunu gerçekleştirmesini beklediğim iki numaralı Ay Serakız birinciliğin güçlü adayıdır. İyi bir kan hattından geliyor. İlk kez Vedat Abiş'le buluşuyor. Ankara'daki işi sağlıklı. Bugün kendini yarışa vermesi halinde ön tarafta yarışın sürklese edecek Yarışın belki de dinamosu olup bitirmeye çalışacak rakibini gelip ceylan yapabilir sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz. İstanbul yarışlarında her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp dokuz koşulu programın toplamında detaylarını anlattım. Sizler ilaveleri yaparak oyunlara iştirak edebilirsiniz. Güzel bir program var. Cuma günü de öyleydi. Ön planda beş tane isim kazandı. Taurus'ta Cini Vezili'nin en yakın rakibiydi. Altılı Ganyan dört yüz lira verdi. Bazen altı tane at söylerim. beş tanesi kazanır. Bazen de iki tanesi kazanırken diğer iki tanesi ikinci olur. Bazen de hiçbir at kazanamaz sevgili dostlar. Bu işin garantisi yok. Her zaman dostlara söylerim. Bu işten keyif almaya bakın. İradenize sahip kalın. Oynadığınız oyunun da at yarışı olduğunu unutmayın değerli dostlar. Ben her zaman en iyisini yapmak için sizlerin karşısına imkan, fırsat buldukça çıkıyorum. Dostlara detayları anlatıyorum. Onun dışında bütün analizleri, tüm detayları Doğu illeri hariç WhatsApp grubunda sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numaradan mesaj atarak sizler de bilgi alıp heyecanın içinde yer alabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Gülen yüzünüz solmasın. At yarışlarında da heyecan her daim sizi bulsun. Hoşça kalın.